Herkese merhaba. Son zamanlarda yayınlarda çok gelen bir soru var. Ekran kartı fiyatları ne olacak diye. Ee, ben de bunun üzerine A P U sistem toplama ile ilgili size püf noktalar vereceğim. Ee, çünkü ekran kartı fiyatları Bitcoin ve e, türevleri Dogecoin, işte Ethereum falan bunların artmasıyla arttı ve yakın zamanda da bitmesini ben beklemiyorum. Bu fiyatlarda devam ederse Bitcoin çok zor. Çünkü adamlar bir ayda e, aldığı ekran kartının fiyatını çıkartıyor neredeyse. E, adam da almaya devam ediyor. Belki Türkiye'ye hiç gelmiyor. üç bin altmış bunun örneklerinden, yani hiç görmedik neredeyse, doğru dürüst satılmıyor. Ya ve çok yüksek fiyatları da hani açıkçası. Onlara o paraları vermektense A P U sistem toplamak şu anda mantıklı duruyor. Şimdi A P U sistem nedir? A P U sistem A M D özellikle Ryzen işlemcilerinin içine, Intel'in de vardı bu Intel H D Graphics ama oyun oynamaktan ziyade o laptoplarda harici ekran kartı koymamaya veya koyulsa bile pili çok tüketmesin diye dahiliyi kullanmak içindi. Intel H D'nin performansı çok iyi değildi ama e, A M D diyor ki abicim diyor, bizim iki bin iki yüz G ile başladı bu olay. Bizim diyor e, dahili ekran kartımız güçlü, iyi bir RAM kullanırsan sistem RAM'i bayağı iyi performans alırsın diyor. Hatta bin elli Ti performansına falan çıkabiliyordu. Ama sorun burada şuydu. İşlemcinin içine konulan o ekran kartı da işlemcinin fiyatını arttırırken performansını azaltıyordu. E, halde böyle olunca biz diyorduk ki ya ikinci el R X beş yüz yetmiş beş yüz seksenler var. Git onlardan al. Çünkü total harcadığın para aynı oluyor ve adı belli harici ekran kartın oluyor ve güzel de performans alıyorsun. Ama şu anda madenci e, sebepli ikinci el kartlar bile çok yüksek. Bir de bizim insanımız biraz da böyle durum olduğu zaman elindekine fazla fiyat biçiyor. Yani ben bakıyorum e, mining'de kullanılamayacak ekran kartları bile çok yüksek fiyatlarda ikinci elde. E, hatta bin altı yüz altmış Super'den bahsedelim. bin altı yüz altmış Super gerek altı gigabayt olmasıyla gerek Türkiye'de e, bin seksen p oyunculuk daha fazla olması sebebiyle e, ve NVENC çipi sayesinde rahat yayın açmayı sağlamasından dolayı Türkiye çapında bence yılın ekran kartıydı. Yani bin altı yüz altmış Super gayet iyi, ideal bir kart. Bir baktım abi dört bin liranın üstünde ya, dört bin liraya diyorum bakın, hani toplamakta zorlanıyorsanız hazır e, A P U'lu sistem yapmışlar. üç bin dört yüz G hazır kasalar var. Yani dört bin liraya kasa alıyorsun, çalışıyor. Bir yerde de bin altı yüz altmış Super gibi Orta seviyeli bir ekran kartı alıyorsun. Niye? Çünkü madenciler şişirmiş. Çünkü aynı vergiler varken, kur bundan daha yüksekken iki bin liraya satılıyordu bin altı yüz altmış Super. Tamamen madenciler alıyor diye fiyatları koyuyorlar. Gidiyor diye fiyatlar arttı. E şimdi öyle olduğu zaman az önce bahsettim ya abi, harici ekran kartını al durumu değişiyor. Niye? Çünkü komple sistem toplamak daha karlı. Yeni birisiysen, yeni bir oyun bilgisayarı alacaksan, oyun oynamak istiyor gençler, ne yapacak? Yani totalde e, çok orta sınıf bir ekran kartıyla birlikte bir sistemi on bin liraya mı mal edeceksin? Yoksa biraz kısıp ayarları üç bin dört yüz G gibi bir A P U işlemciyle mi devam edeceksin? Bence A P U işlemci şu an parlıyor. Niye? Çünkü fiyatı bin üç yüz lira civarlarında gözüküyor. Yani çok da kötü bir fiyatı yok. İşlemci olarak da kötü bir işlemci değil. Yani tabii ki e, hani belki üç bin altı yüzü tercih etmek iki bin liraya daha iyi ama sonuçta altı bin liraya, altı bine ekran kartı ve işlemci almış olacaksın. Anakart ve RAM'i aldığın zaman neredeyse on bin lirayı bulacak kasası şusu busu derken. E, baktığınız zaman üç bin dört yüz G alıp ekran kartını şimdilik öteleyip bir de oyuncuysanız şimdi RAM fiyatları da o kadar da kötü değil. A P U sistemlerde RAM önemli oluyor. Normale göre çok daha önemli oluyor. Çünkü A P U sistemlerin kendi RAM'i yok. Paylaşımlı yazar mesela laptoplarda bazen. O paylaşımlı sistem RAM'ini paylaşıyor demek. Yani düşün mesela sisteme dört gigabayt RAM koymuş. Onu paylaşıyorsun bir de. Ulan e, yani olmaz. Yani, yani böyle bir şey çok performansı azaltır. O yüzden en azından dual channel çalışması için iki parça RAM. Yani sekiz gigabayt kullanacaksanız da dört artı dört almanız gerekiyor. Ama ben sizin şimdi ekran kartı yerine bunu almayı düşündüğünüzü düşünerek biraz bütçenizin olduğunu düşünüyorum. Yani üç bin dört yüz G'yi normalde hani bütçesi çok dar kişiler için öneriyorken e, şu anda normal oyuncu için de öneriyoruz. O zaman RAM'leri uzun vadeli almakta sıkıntı yok. Mesela benim kendime aldığım RAM bin altı yüz, e, iki tane on altı gigabayt üç bin altı yüz megahertz'lik ve bunlar bin beş yüz lira civarına bulunuyor. Yani üç bin altı yüz megahertz'lik bir RAM alıyorsun. Totalde otuz iki gigabayt, iki tane on altı ve bin beş yüz lira civarı. Yani bin üç yüz lirada işlemci desen senin <laughs> ekran kartından daha az paraya bu ikisini tamamlamış oluyorsun ve hani çok fazla abartı. Yani sizin normalde yapacağınız sekiz artı sekiz, üç bin iki yüz megahertz en azından olsun. Bu arada Ryzen işlemciler faydalanıyor. Güzelce de bir anakart alın, B beş yüz elli olur. İşte X beş yüz yetmiş olur. Bunları aldığınız zaman zaten geleceğe yönelik bir sistemi kurmuş oluyorsunuz. üç bin dört yüz G'yi taktın. O da iyi bir performans da verir.
Atıyorum ekran kartı fiyatları düştü. Ne zaman düşer? Bitcoin düştüğü zaman. Bitcoin düştü. Madenciler satmaya başladı elindeki kartları. Kelepir bir üç bin altmış buldun. Sisteme taktın. Muhtemelen üç bin dört yüz G darboğaz yaratmaz ama atıyorum yarattı diyelim. O zaman sökersin abicim. bin üç yüz T L'den mi aldın? Bunu sekiz yüze yazsan internete zaten peynir ekmek gibi gider. Çünkü insanlar ofis bilgisayarı kuruyor. Benim bile kenarda sağda solda videoları kaydettiğim, işte ne bileyim bir şeyler yaptığım bilgisayarlarım var evin içinde. Yani hani kenarda ofis işi, işte ne bileyim babamın kullandığı bilgisayar var. İnternete giriyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Yani o üç bin dört yüz G gideri var her türlü. En kötü böyle fukara birine basit bir sistem toplanırken hayrına verirsiniz falan yani. En kötü öyle gider yani. Çünkü e, gene bayağı bir oyun açıyor o sistem. Zaten siz kullanmış olacaksınız. Kötü RAM'li bir sistemde de biraz performans kaybediyor. Hatta bayağı kaybediyor. yüzde otuz falan kaybediyor ama sonuç olarak ekran kartı olmadan bir görüntü veriyor mu? Veriyor. Bitti gitti. Yani o işlemcinin bir piyasası olacak. Bunu demek istiyorum. Elden sekiz yüz liraya falan çıkardın. Sonra gittin artık o zamanın en iyi işlemcileri ne olur bilmiyorum. beş bin serisi mi alırsın? üç bin serisi mi alırsın? Mesela şu an A P U'suz, e, yani kendi içinde grafik birimi olmayan işlemcilerde üç bin yedi yüz X'in falan fiyatı gayet uygun. Yani evet üç bin lira gibi bir fiyat var ama hani o fiyata o performans çok iyi. Yine beş bin sekiz yüz X piyasada çok var. beş bin altı yüz X piyasada çok var. Bunlardan istediğini alır, seçer, takarsın. Ha ileride zaten üç bin altı yüzün de ikinci el, e, piyasası da çok uygun olacak. Yani üç bin dört yüz G yerine üç bin altı yüze de geçiş yapabilirsin. Çünkü birçok kişi satacak. Çok fazla satıldı üç bin altı yüz ve üç bin altı yüz X. Yani onlardan biriyle de değiştirebilirsin. Yani kendine bir planlama yapmış olacaksın. E, RAM'in hazır. E, ekran kartını almamıştın, ona aldın. E, işlemciyi de elden çıkarıp yeni bir işlemciye geçtin. E, şimdi aradaki farkı eğer nakit almayı düşünüyorsan şu anda değerini kaybetmeyecek bir şekilde de korursan, yani biriktirip kenarda tutarsan çok rahat biçimde bugün sadece bir ekran kartına vereceğin paraya belki de full sistemi dizeceksin yani. Ve bu sürede de oyununu iyi kötü oynamış olacaksın. üç bin dört yüz G'nin performanslarına bakın. Dediğim gibi güzel RAM'lerle birleştirildiyse, sekiz sekiz on altı gigabaytlık bir RAM'le birleştirildiyse bayağı iyi performans veriyor. Tabii ki harici ekran kartının yerini doldurmuyor. Bunu en başında da söyledim. Ama şu koşullarda bence, e, hardcore gamerlar için bile tercih edilebilir. Bana özellikle şeyi çok soruyorlardı. Abi iki bin altmış Super'ı aldın.
E, üç binler geldi, üzülüyor musun diye. Kardeşim yani fiyatına baktım ben şunun, satmayı düşündüm yani, o derecede artmış. Yani ekran kartlarında böyle bir risk olduğu için piyasası uygunken güncellemeyi düşünüyorsanız güncellemenizde fayda var arkadaşlar. Çünkü ekran kartları madencilerin hep böyle bir acaba noktasında oluyor. Madenciler çünkü şey de değil, e, nasıl diyeyim? Adamlar zaten bunları aldıktan sonra satmamaya da başladılar. Yani uzun süreler yapıyorlar. Özellikle elektriği düşük kullanabilenler, birçok ülkede elektrik çok uygun. Ee, bir şekilde kendi elektriğini üretme durumu olabiliyor, güneş enerjisi falan. Adamlar yeniliyor sistemi. Yani parça parça alıyor. Ya diyor bu ekran kartıyla ürettiğim çok iyi değil diyor. Yeni alıyor. üç bin altmışlar mesela çok sevildi madenciler tarafından. Hem elektriği az harcıyor hem de çok güzel kazım yapıyor. Abi yani e, o yüzden hani piyasada ekran kartını uygun gördüğün al, uygun gördüğün an paran da varsa alacaksın, öyle diyeyim. Yani şimdilik durum böyle. Yeni kasa toplamak isteyenler üç bin dört yüz G'yi düşünsün. Yeni kasa toplamak istemeyenler de ikinci elde R X beş yüz yetmiş sekiz gigabayt bakabilir. Yani onlar bile çok yüksek fiyatlı ama mesela beş yüz seksenler falan çok iyi kazım yaptığı için fiyatları fırlamış vaziyette. Yani e, iyi kazamayan kartlara bakmanız lazım. Madencilerin tercih etmediği. Ama Türkiye'de dediğim gibi bin altı yüz altmış Süper bile yani çok yüksek fiyatlı, sıfır bakınca artık ikinci el bakacağınız arkadaşınız falan varsa veya dediğim gibi üç bin dört yüz G'den yürüyeceksiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. Aşağı yorumlara yazın. Donanımla ilgili soruları Twitch'e gelip Rastgele Reyiz Twitch'inde orada da sorabiliyorsunuz. Veya çok sorulan sorulara ben mesela aşağı yoruma yazdıysanız cevap veririm. Abi işte S S D alacağım, ne alacağım bilmem ne, hard disk mi şu bu. Zaten var böyle videolarda var bu arada, mesela hard disk sebepli kasmalarla ilgili bir videom var. Çok izleniyor hala. Bir gidip bakabilirsiniz hard disk kullanıyorsanız. Ee, bu tarz videolarımız da var kanalda. Yani sadece G T A videoları yok. Zaten G T A videolarının yavaş yavaş kısmaya da başladım. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Dediğim gibi Instagram, Twitch, hatta her şeyin adresi rastgele reyiz nokta com'da bulunuyor. Bütün linklerim var. Hoşça kalın.